Bilgisayarında elli tane pencere açık ve sen üç gündür bilgisayarını hiç kapatmadan çalışıyorsun. Akşam sadece uyku tuşuna bastın, sabah da aynı tuşa basarak kaldığın yerden devam ettin. Duyuyor musun? Fan sesi. Beni kapat ya da beni resetle diyor bilgisayarın. iki bin yirmi beş biterken sinir sistemin de seninle böyle konuşuyor olabilir. Sabahları dinlenemeden uyanıyorsan, odaklanmak ve sindirmek için kahve üstüne kahve içsen de işe yaramıyorsa, tahammülsüzsen ve maalesef en kötüsü eve geldiğinde pilin tamamen bitmiş hissediyorsan, bu sadece yorgunluktan değil, bedenin ve zihnin artık ben kortizol havuzunda stres içinde yüzüyorum, hatta içeride bir yerde kaç, savaş modunda takılı kaldım diyor. Bu yüzden sana sadece gel yoga yapalım demiyorum. Çünkü ben hem bir yoga eğitmeni hem de bir serbest dalış sporcusu olarak tek nefesle suyun altında sadece antrenman yaptığım, yoga yaptığım için ya da eşitlememi geliştirdiğim için kalmıyorum. Sinir sistemime sakinleş, güvendesin, komutlarını profesyonelce gönderebildiğim için orada rahatça kalıyorum. Ve senin de kendini baskı altında hissettiğin, nefessiz kaldığın anların olduğunu biliyorum. Mailler, toplantılar, koştur koştur gittiğin yerler, yetişemiyorum diye düşündüğün ve hissettiğin her an seni hissediyorum, farkındayım. İşte bu yüzden hadi gel birlikte bir format atalım, o reset tuşuna basalım diyorum. yirmi bir günde yirmi dört saatini resetlemeye hazır mısın?